Teşekkür ederim Nazancığım.
Afiyet olsun canım, hadi. Ee, Selin canım, ya işlerim sıkıntısı var herhalde, bir şey söylemek istiyor. Ama biz bunu sonra tekrar yapalım, olur mu tatlım?
Tamam canım.
Hadi.
Otur otur iki dakika otur. Ya otur konuşalım otur. Gitti en sonunda kadın ya. Oh.
Aa, niye, ne var? İyi kadındır, hoş kadındır Selin.
İyi öyle de. Ya bütün gece böyle bak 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 deldi geçti yani.
Canım bak, kadın boşanıyor. Üstelik de çok zengin. Kaçırma bence.
Aşk olsun. Şu anda kalbimi kırdın ama. Ben öyle bir adam mıyım ya? Şu anda böyle parasız, pulsuz, çulsuz kalmış olabilirim. Fakat sırf parası yüzünden bir kadının peşinden gidecek adam mıyım ben?
Hmm. Canım öyle değilim diyorsan öyledir mutlaka.
Lütfen, lütfen.
Ya bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Şirket iflas etti, parasızsın da sen hala zengin alışkanlıklarından vazgeçmemişsin. Ne işin var senin bu restoranda? Niye yemek yiyorsun burada?
Maksat cemiyetten kopmamak. Beni burada görmeye devam etsinler. O yani. Yoksa bütün gece çorba içtim ya. Yanında sodayla beraber.
Ay ben sana kıyamam. E sen doymamışsındır da şimdi. Yemek isteyeyim mi sana?
Yok istemem. Doydum ben. Ekmeği katık ettim yanına doydum. Ne yapayım? Allah'tan taksi parası vermeyeceğim.
Niye? Yürüyecek misin eve?
Beni eve bırakmana müsaade edeceğim.
Ay ne kadar zarifsin. Çok teşekkür ederim. <laughs>